Şu an e, Sabiha Gökçen'deyiz. Uçağı bekliyoruz. Deneyeceğim ya. Çekebilirsem çekeyim. Yaklaşık bir saatimiz falan var. Buradan Bosna'ya, Bosna'dan Karadağ, Karadağ'dan Kosova yapıp bitiyor. Bekliyoruz.
Call for passengers booked on Pegasus Airlines flight number P C one two two three departure. Passengers.
Şimdi Bosna'dayız. Biz geldik, uzun süredir dolanıyoruz. Ben biraz mahvolduğum için bugün pek bir şey çekebileceğimi düşünmüyorum.
İstiklal Caddesi'ne benziyor İstanbul'un.
Aynen, aynen. Tam İstiklal vibe'ı var burada. Böyle yürüyoruz işte. E, ikiye ayırmışlar burayı. Hatta yeri görebilirsem çekerim size. Bahsettiğim sınır şu sınır. Buradan e, ilerisi Osmanlı tarafı, e, Osmanlı esintili taraf. Diğeri de Avrupa esintili taraf oluyor. Osmanlı esintili tarafa da böyle girince zaten direkt kendini gösteriyor. Etraf şu şekilde insanlar içiyorlar. Ben tabii ki su falan içmeyeceğim buradan. Aldığım suyu gösterir misin? Şunu işte D M, D M neyse oradan aldık. Şuradan kesinlikle magnet alacağım buradan da. Şunlar üç K M'ymiş. Şunlar iki K M ama buradakileri beğenmedim ya. Çeşme de meşhur bildiğim kadarıyla, ismini şu an tam hatırlamıyorum ama insanlar yine su falan içiyor. Bir şeyler yemek üzere devam ediyoruz. Çok insan var, çok fazla insan var ve çok sıcak. Aa, buraya bakmadık abla. Aldık biz bu arada magnet az önce de. Buraya bakmadık. Neyse. Neyse. Diyoruz bakalım. Şimdi cevapi denemeye geldik. Bura meşhur diye biliyorum. Şöyle bir yer. Burası meşhur olduğunu söyledi ama bence bunu söylediği yer bura değildi abla. Çünkü Boşnak böreği de var dedi. İkisi de var dedi ama şu an burada sadece cevap. Buranın yanındakinde de Bosna yazıyordu. Neyse, yapacak bir şey yok. Şu an cevapi deneyeceğiz burada. Başka bir yerde de artık Boşnak böreğini. Şimdi yine meşhur yerlerinden bir tanesi olan şuraya. Saç. Saçta pişiriyorlarmış odun ateşinde. Boşnak böreği denemeye geldik buraya da. O, aa evet. Ay bura aşırı İstanbul'u anımsatıyor ya. Şu kuşlar muşlar az önce uçuyorlardı tepemden. Şu an Konzum diye bir markete girdik. Market bulduk çok şükür.
Dondurma da olabilir.
Dondurma dışarıda daha ucuz gibi abla. Şöyle bir su aldık bir buçuk litre. Burada en çok suya para gidiyor gerçekten. Meşhur Boşnak kahvesini deneyeceğiz ve biz koyacağız. Abla sen koy, seni koyarken çekeyim hatta. <laughs> Aa, içinde şekeri de çıkıyor.
Şekeri de alayım şuradan.
Bunlar da tramvayları. Genelde tramvayla ulaşım sağlıyorlar anladığım kadarıyla. Çünkü çok fazla görüyorum etrafta. Arkadaşlar otele geldik biz. Otel odasını çok beğendim. Dışarı manzarasına bakalım beraber. Pek bir manzarası yok herhalde ama. Evet, böyle havuzlu falan da bir otelmiş. Ee, yine hırsızlık olayları çok oluyor dediler. Bulduğum ilk boşlukta kamera karşısına geçtim. Şimdi size yaptıklarımızdan kısaca bahsedeceğim. Hatta en başta biz şu an ne turunun içerisindeyiz ondan biraz bahsetmem gerekiyor. E, dört gece beş günlük bir Balkan turunun içerisindeyiz. Mini Balkan turu gibi düşünebiliriz aslında. üç ülkeyi gezeceğiz bu turun içinde. Bosna Hersek, Karadağ ve e, Kosova. Yani iki gün daha Bosna Hersek'teyiz. Dördüncü gün Karadağ'a geçiyoruz. Beşinci günde Kosova'ya uğrayıp işte biraz orayı gezip İstanbul'a geri dönüş yapıyoruz. Birinci günü bitirdik. Ee, Saraybosna'nın içerisindeydik. Çarşılarını gezdik. Size çekebildiğim kadar böyle küçük küçük kesitler almaya çalıştım ama bugün gerçekten çok yorucuydu. Hem sabahtan beri havalimanındayız, onun etkisi, hem aşırı bir sıcak var şu anda. Ee, hepsi birleşti. Çok yorucuydu. O yüzden çok bir şey çekememiş olsam da elimden geldiğince çektim. En son e, cevapi denediğimizden bahsediyorum. Kendisi Türk yemeklerine çok benzer. E, köfteli ekmekli bir yemek. Buranın meşhur yemeklerinden bir tanesi. Gayet güzeldi. Türkiye'dekilere benziyordu açıkçası. Sonra boşnak böreği denedik. E, patateslisini denedik biz. Bayağı da büyük bir porsiyon geldi, görmüşsünüzdür. Ablamla hep bir porsiyon alıp e, bölüşerek denedik ki hani hepsini denemiş olalım. Çok, çok bana hitap etmedi. Belki kıymalısı ya da peynirlisi daha güzelmişti ya da ıspanaklısı, bilmiyorum. Yoğurtlu servis ediliyor. Onu da yani ikisini de en meşhur yerlerinde yemeye çalıştık aslında rehberin bizi yönlendirdiği kadarıyla. Bir de Boşnak kahvesi içtik. Boşnak kahvesi de böyle kulpsuz bir biçimde geliyor önünüze. Türk kahvesiyle birebirdi bence tadı. E, farklı falan diyorlar ama çok benziyordu. Aşırı benziyordu. E, cezvenin içerisine geliyor. Zaten size çektim, görmüşsünüzdür. E, kendiniz fincanınızın içerisine doldurup içiyorsunuz. Üstünde böyle lokum, e, fincanın içinde de şekerle geliyor. E, o da yine Osmanlı döneminden kalma bir e, kahve diye hatırlıyorum. E, tarihi bir sürü yer vardı. Tarihi şeyler de öğrendim bu gezi içerisinde ama size hepsini aktaramayacağım maalesef. İki gün bu oteldeymişiz. Üçüncü gün değiştirecekmişiz. Keşke değiştirmeseydik. Burası çok güzel şu anda. E, bir sonraki günleri de elimden geldiğince, hafızam yettiğince e, vloglamaya çalışacağım. Birinci gün bu kadardı. Vardı. Otelin açık büfesine geldik. Burada boşnak türünde şeyler vardı.
Evet, ben şey gibi
Kahve bulduğum için çok mutluyum. Ama sebze türü hiçbir şey almadım. Yıkadım mallarına güvenemediğim için. Çok karbonhidrat dolu bir tabak oldu. Neyse, nasıl yerim bunu bilmiyorum. Yumurtaya da güvenemedim bu arada. Sen aldın mı yumurta?
aldım.
Almış. Gidiyoruz arkadaşlar. İkinci güne başlıyor. Kafamı e, yukarıda tutamıyorum otobüslerde. Yastığımı bugün yanıma alıyorum. Araç kapıya gelmiş, okey. Böyle yeşillendik gidiyoruz.
Taraftaki köprüden devam ettiğinizde kaynağın olduğu yere Hızlı bir şekilde buradan geliyor.
Şu an Milli Park'tayız. Ee, Bosna'nın Milli Parkı'ydı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Böyle müthiş manzaraları olan, doğa şöleni olan bir park. Şu an bunu keşfediyoruz. Güneşten sizi göremesem de. Evet arkadaşlar, işte sana bahsettiğim yerler buralar Jessica. <laughs> Etrafta çek Allah aşkına.
Görünüş olarak.
Şu ana kadar hiç kediyle karşılaşmamıştık. Burada yavru bir kedi bulduk.
Çok tatlı.
Bu arada Saraybosna'da pek kedi yok değil mi? Yok yani, biz görmedik en azından.
Evet, yok görmedim. Bir parkta görebildik şu anda.
Şu an yavru bir kedi gördük. Bu nedir ya? <laughs> Ay çok komik. Zele Bosna, Bosna'nın Milli Parkı diye geçiyor herhalde.
Hı hı. Hı hı. Yıldız Parkı'na çok benziyor zaten.
Hı hı.
Böyle göllerde işte ördekler var, bir iki tane kuğu var ama sosyal medyada görüldüğü kadar abartılı değil.
Hı. Yani bir milli park olarak güzel ama ahım şahım ekstra e, bir şey göremedik açıkçası.
Hı hı.
Ama güzel fotoğraflar çıktı mesela.
Evet.
Güzel, huzurlu bir ortamı var.
Hani bir Belgrad Ormanı buraya mesela bin basar ama yine de Bosna'ya göre nezih bir alan çünkü sakin de.
Hı hı. Evet. Bugün birinci durağımızı tamamladık.
İkinci durağımız Ahmici Köyü olacak.
Hı hı.
Sonra da Travnik'e uğrayacağız.
Şimdilik bu kadar. Şu an kalenin içerisindeyiz. Travnik'teki kale ve zaten meşhur manzarasıydı Travnik'in. Şu evler. Safranbolu'yu anımsatıyor. Çıktıkça tepeye çıkılıyor. En son Bozcaada'da kaleye çıkmıştık. O geldi aklıma. Orası da çok güzeldi.
Şurayı da bir çekelim.
Şimdi Travnik'teyiz. Yine bir şeyler yemek için oturduk bir yere, şöyle bir yere. Yine e, cevapi yiyeceğiz. Çünkü dün o çok başarılıydı. Bunlar da sodaları. Bunu da göstereyim size. Böyle şişelerde geliyor. Ve bu marka bayağı meşhur bir marka su ve sodada sanırım. Çünkü markette de çok fazla gördük bunu. Andriç'in evi, e, Divrine Köprüsü'nü yazan yazarın bu evin içerisinde yazmış ama içine girmek çok ücretli olduğu için girmeyeceğiz. Sadece dışından bakıyorum. dört kilometreye falan geliyormuş. dört beş kilometreye. Değmez yani şu an bunun içine girmek. Kitabı da okumadım zaten.
Burası da zamanında Fatih Sultan Mehmet'in su içtiğine inanıldığı bir nehirmiş. Bosna'daki şehirleri nehirler birbirinden ayırıyormuş ve bu nehrin de böyle önemli bir noktası varmış. Ne kadar doğru bilmiyorum ama inanışa göre bu şekildeymiş. Bosna'nın içerisinde bol bol şehitlik görülüyor. Burada hem işte Hristiyanların hem Müslümanların mezarları bulunuyor. Siyah taşlı olanlar daha Hristiyanların mezarları. Beyaz taşlı mezarlar Müslümanların mezarları oluyor diye hatırlıyorum. Yine bir nehrin üstündeyiz. Burada da bu nehrin üstünden geçmek için böyle bir köprü var. Ablam gidiyor, görüyorsunuz. Yine e, sarı bordo bina yapısını görüyoruz. Taban bu tarafta da var. Bunu Saraybosna'nın e, meydanındaki belediye binasında da görmüştük. Şu anda kütüphane olarak kullanılıyor orası. Dün oraları çekemedim size. E, ama aynı, çok benzer yapılar, çok benzer renkler kullanılmış. Osmanlı döneminden kalma. Bu binaları ekstra beğendim. Bana Galatasaray anımsatıyorlar çünkü. O e, meydandaki kütüphaneyi zaten çok beğendim. O kütüphane eskiden belediye olarak kullanılıyormuş. Daha sonra belediye binası değişmiş ve orası artık kütüphane olarak kullanılıyormuş. Bosna'nın en büyük kütüphanesi Bosna Hersek'in Travnik elçisi. Yani Avusturya Macaristan'a herhalde gönderilen ilk elçi, elçiydi kendisi. İbrahim Paşa'nın medresesi. Şurada zaten Türk bayrağını da görüyorsunuz. Bosna bayrağını da. Yolun her tarafında gördüğünüz üzere böyle nehir devam ediyor. Çıkıyoruz buradan da. Tepede de bunu gördüm. Boşuna tepeye çıkmışım o zaman. Tam şuralarda bir yerdeydim az önce.
Bugün Karadağ günü. Karadağ'a gidiyoruz. Yani umarım.
Yaklaşık bir saat daha var.
Evet. Gideceğiz inşallah. Benim her yerim bandaj koyarak gitmem. Tutuldum arkadaşlar. Ne? Biz geldik Karadağ'da inanılmaz bir güneş var ve hiçbir şey şu an ne çekebiliyorum, hiçbir şey yapamıyorum ya. Bu seyahatin üstünden yaklaşık bir buçuk ay kadar geçti fakat ben zaman bulamadığım için vlog yükleyemedim. Ee, ve bir toparlama konuşması yapamadım. <laughs> Okuldayım şu anda. Boş vakit anca şu an bulduğum için şu an yapacağım ve bu vlogu inşallah kapatacağım. Normalde e, İstanbul çıkışlı bir turdu. E, içerisinde Bosna Hersek, Karadağ ve e, Kosova ülkeleri vardı. E, fakat tur acentasının yanlış program hazırlamasından dolayı, daha doğrusu hazırlayamamasından dolayı son dakika Kosova'yı iptal ettiler ve sadece Bosna Hersek Karadağ gezisi olmuş oldu. Üç gün Bosna Hersek'te, bir gün Karadağ'da kaldığımız için e, Karadağ çok verimli geçmedi. Karadağ'dan çok bir kesit koyamadım çünkü çekememişim. Benim için çok kötü bir gündü. Ee, sabah altı kırk beşte yola çıkıp e, gece on ikide otele girdiğimiz bir gündü. Ve gerçekten e, çok sürüne sürüne gezdik. Aşırı sıcaktı. E, hava kırk küsür dereceydi. Karadağ çok turistik bir bölge olduğu için çok kalabalık bir yer. Bir noktada böyle bayılacak evreye geldim. Yani daha artık hiçbir şey yapmak istemiyorum, gezmek istemiyorum, yeter ki otele götürün moduna geçmiştim. Öyle bir durumda da çok bir şey çekmemi e, tabii ki bekleyemiyoruz. Neyse bir şekilde geziyi bitirdik. Şimdi genel yorumlarımdan bahsetmek gerekirse Bosna gerçekten güzel geçti. Üç gün boyunca ayrıntılı şekilde gezdik. Birçok kasabasına, şehrine girmiş olduk. Sadece Saraybosna'yı gezmedik. Gördünüz zaten birçok yerini gezdik. Ki ben çok yine ayrıntılı çekim yapamadım. E, çünkü bir yandan çekip bir yandan gezmek, bir yandan işte oranın tarihini öğrenmek, bir yandan fotoğraf çekmek, hepsini aynı anda yapmak gerçekten çok zor. Ki e, Bosna'da çok sıcaktı. Özellikle Mostar günü e, hava elli dereceye yakındı hatırladığım kadarıyla. E, zaten çok kalabalık. Hepsi birleşince tam bir kaos ortamı oluşuyor. Yazın gitmenizi önermem. Hem çok kalabalık oluyor hem çok sıcak oluyor. Daha kışın ya da sonbahar aylarında gitmek bence çok daha mantıklı olur. Ki Saraybosna'nın kış halini de gördüm. Çok çok tatlı duruyordu. Bosna'yı genel manada beğendim. Ee, gittiğim için mutluyum. Zaten uzun süredir merak ettiğim bir Balkan ülkesiydi. Ee, gerek tarihi bakımından, gerek doğa güzellikleri bakımından. Ee, tabii ki bir Türkiye etmiyor. Yani ben gittiğim her yeri Türkiye ile kıyasladım otomatikman. Yani gittiğimiz çoğu yer aslında bir İstanbul'a falan e, tekabül ediyordu. Zaten büyük ülkeler değiller, küçük ülkeler. Sadece İstanbul'da gezilecek tonla yer var. Mesela sadece İstanbul'u gezmeyi üç dört günde zor bitirirsiniz. Biz orada Bosna'yı Ayrıntılı bir şekilde gezmemize rağmen üç günde çok rahat bir şekilde gezdik. Bireysel gitsek bu kadar çok yere gidemezdik. Tur sayesinde birçok yere girip çıktık. Bireysel gitsek daha Saraybosna'nın içerisinde kalıp belki trenle Mostar'a geçebilirdik. Ama Travnik, Konjic, Počitelj bu kısımlara gidemezdik muhtemelen. O yüzden tur burada işe yaradı aslında. Yemek konusunda çok sıkıntı çektim. Çünkü e, yemek kültürleri bana hitap etmiyor. Aslında ben hamur işi severim ama sürekli hamur işi yiyebilecek potansiyele sahip bir insan değilim ve nereye gitsek ya cevapi geliyor önünüze ya boşnak böreği. Boşnak mantısı bile bulamadık, denk gelemedik, bir türlü onu da deneyemedik. E, ve kaç kere yani iki gün börek yedim, iki gün cevapi yedim falan, böyle o çok dengesiz, kötü bir beslenme stiline sahiptim orada ve mecburi, yani çok sebze tarzı şey yapan yerler yok. Ee, ve genel manada her yer aynı şey, şeylerle meşhur. Şimdi Bosna'ya geçip Karadağ'a geldiğimizde Karadağ günü gerçekten büyük bir kaostu ee, ve bittiğine şükrettiğim bir gün oldu. Ha, kültür e, açısından, gezi açısından, yeni bir yer keşfetmek açısından e, tabii ki gittiğime mutluyum ama e, sadece Karadağ'a gitmiş olsaydım muhtemelen e, değmedi derdim. Karadağ'da Perast, Kotor, Budva, e, Tivat'ı gezdik yanlış hatırlamıyorsam. E, Perast da deniz manzarasıyla e, ünlü. Gerçekten güzel, böyle İtalyan mimarlarının falan da olduğu bir kısımdı. Ama çok tatillik bir bölge olduğu için çok fazla turist var yine. Kotor çok güzel bir mimariye sahip. E, gerçekten çok güzel ama çok kalabalık. Yani sürekli turlar dolaşıyor, sürekli turistler var ve daracık sokaklar. O daracık sokaklarda, o kalabalığın içinde gerçekten o kadar bunaldım ki size anlatamam. Hani şurada fotoğraf çekileyim, şurada iki dakika durayım da şu yapıyı inceleyeyim demeye vakit kalmıyor. Çünkü zaten arkadan gelenler sizi <laughs> itiyor bir şekilde. Yani o kadar sıkışık bıkışık ki gittiğinizden bir şey anlamıyorsunuz. Mesela Kotor'u çok ayrıntılı bir şekilde gezebildik. Gittik. Çok çok güzel yapıları vardı ama gezemedik. Eğer benim gibi daha çok kültürel e, bir gezi yapmak istiyorsanız kesinlikle Karadağ'ın da sonbahar e, aylarında gezilmesinin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. E, Karadağ'ın en beğendiğim noktası Budva'ydı. Budva'yı gerçekten beğendim. Yapıları, işte sokakları, e, o caddesi, kalesi vesaire. Budva'yı gerçekten beğendim. Hatta özellikle Budva'dan ekstra magnet aldım. Karadağ magnet almıştım. Budva'yı çok beğendiğim için ekstra Budva'dan da bir magnet aldım. Budva'da gittiğimiz bir kafe var. Bunu söylemem lazım size. Mozart Kafe. İnanılmaz güzel bir kafeydi. Ee, çok güzel resimler vardı. Gerçekten gezinin arasında Stefan Adası'na da gittik. İçine gitmedik adanın tabii ama dıştan gördük, işte fotoğraf çekildi vesaire. Evet, dıştan da bir görmüş olduk. O e, adanın resimleri vardı Mozart Kafe'de de. Farklı resimler de vardı tabii. Renkler ya, inanılmaz güzeldi. Oranın ortamı çok güzeldi. Ve sanırım tatlısının ismi Krem Pita olması lazım. Meşhur bir tatlısı vardı oranın. E, ve tatlısı da çok başarılıydı. Çok çok güzeldi gerçekten. E, muhakkak Karadağ Budva'ya yolunuz düşerse önerebileceğim bir mekan. E, ve sanırım en Karadağ'da en mutlu olduğum nokta falan da orası. Aynı zamanda Ice Americano buldum ve o benim için çok e, mutluluk vericiydi. Aynı şeyi Karadağ'ın yemekleri için söyleyemeyeceğim. E, çünkü servis süreleri o kadar uzun ki. Bunu zaten duymuştuk. Tur rehberi de aynı zamanda söylemişti. E, fakat ben bu kadar beklemiyordum. Tek bir pizza için elli dakika beklettiler.
Ve istediğim pizza tamamen margarita yani. Hani ekstra bir şey de yok içinde. Sadece margarita yani. Peynir, domates sos, başka bir şey yok. Pizza, bir makarnaya istedikleri e, fiyatlar genel manada on on bir euro arası değişiyordu. Orada da e, Kotor'un içerisinde oturduk bir mekana. Rehberin önerdiği bayağı da ünlü olan bir mekana oturmamıza rağmen tatlar da kötüydü. Gerçekten pizzanın yanları yanık geldi. Ben hiçbir e, İstanbul'da çok daha güzel pizzalar yedim. Ya da e, ablam makarna almıştı. İşte makarnanın tadına baktım. E, kesinlikle yine İstanbul'da çok daha güzel makarnalar yedim. Asla değecek bir e, fiyat performans asla değil zaten. Fiyat bakımından da çok yüksek bence o tada göre. Üstüne üstlük elli dakika e, servis bekliyorsunuz. Yani yiyeceğiniz yemeği bekliyorsunuz. Ben gerçekten bayılacaktım bir ara orada. Ben çıldırmanın artık en üst seviyelerinde falandım. O yüzden Karadağ beni birçok noktada e, sinir etti diyebilirim. Sadece Karadağ'da gerçekten unutamayacağım, çok beğendiğim Mozart Cafe var. O da Budva'nın içerisinde. Budva'yı genel manada beğendim zaten. Ama onun haricinde çok da e, benlik bir yer değil diyebilirim. Ama deniz tatili planlıyorsanız tabii e, yine Budva bence. E, Bosna mı Karadağ mı derseniz ben tabii Bosna'yı tercih edeceğim. Çünkü orada daha güzel vakit geçirdik. E, ama tek bir ülkeye gidecekseniz Karadağ'da tercih edilebilir. Ama bireysel gidilecekse bence ilk etapta Belgrad daha mantıklı geldi bana. Hem fiyat bakımından daha uygun diğer Balkan ülkelerine göre. Ya da işte Gürcistan olabilir belki, pasaport bile istemiyor, kimlikle giriş sağlayabiliyorsunuz. Biz mesela para konusunda biraz zorlandık çünkü Karadağ'da zaten direkt euro geçiyor. E, su çok pahalı, iki ülkede de pahalı gerçekten. E, suya da euro üzerinden ödeme yapıyorsunuz. Bosna'da da e, K M diye herhalde okunan bir K M diyordum ben en başta ama K M diye okunuyormuş sanırım. E, para birimleri var. Bu da e, Euro'nun yarısı kadar falandı. Ha, çok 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 pahalı mıydı? Hayır, Bosna değildi ama Karadağ'da evet, yani eğer birkaç gün kalmak ya da işte bir hafta kalmak, artık bilmiyorum, sayısına göre, kaldığınız gün sayısına göre fiyat daha çok fahişleşir tabii ki. Kosova'ya da havaalanı için gittik. Zaten oradan da bir kesit koymuş olmam lazım. Ee, Kosova'daki Priştine havaalanından e, bindik uçağa da. Ee, Kosova hakkında hiçbir fikrim yok çünkü sağ olsun tur firması e, bizi yarı yolda bıraktı ve Kosova'yı iptal etti. Bu da tur firmasının tamamen rezilliğiydi, başka hiçbir şey değil. Ee, neyse, yapacak bir şey yok. Zaten o kadar yorulmuştum ki Kosova'nın iptal olduğunu bile üzülemedim. Çünkü gerçekten çok yorucuydu. Özellikle o Karadağ'ın ardına Kosova'ya gitmek, yani diyorum nasıl gideceğim, nasıl gezeceğim falan diye düşünüyordum. O yüzden bir yandan işime gelmiş oldu ama tabii Kosova'yı da görmek isterdim. Genel olarak beni e, tatmin eden güzel bir geziydi. Ara ara bunalıp bayılacak e, kademelere gelsem de. Gitmek istediğim yerlere gidip gördüğüm için gerçekten çok mutluyum. Çok e, şük- şükran doluyum. E, çok şükür Allah'ıma. İlk yurt dışı deneyimim olduğundan benim için her zaman özel olacak ve e, bu vlogu da çok güzel çekemesem de, çok bilgilendirici olmasa da burada saklamak istiyorum. Umuyorum daha çok seyahat ederiz ve daha çok vlog çekeriz. E, o zaman inşallah bir sonraki seyahat vlogunda görüşmek üzere.